Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Gta San Andreas Mobile bölümü ile karşınızdayım. Ben Ata. Gta San Andreas Mobile'la kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. En sonki Gta San Andreas Mobile bölümünde sevgili arkadaşlar Sezar aniden bize gelmişti. Sonra işte yardımına ihtiyacımız var. Bizim çetede sıkıntıda vesaire, Vagoslar ele geçirir vesaire falan dedi. Başta CJ her ne kadar böyle geri çevirmek istemese de Sweet'te olan ailesel sebeplerden ötürü daha sonra falan demiş olsa da Sweet dedi ki biz bir iyiliği karşılıksız bırakmayız, yardım ederiz vesaire demesiyle CJ tamam deyip ardından Sezar'la birlikte Sezar'ın adamlarıyla buluştuk. Ardından başladık Vagoslar'la çalışmaya ve sonunda zar zor da olsa, malum de ben üstüne ölmüştüm. Gerçekten güzel bir çatışmaydı neyse. Uzun çatışmalar sonucunda nihayet Sezar'ın çetesini de tekrardan ayağa kaldırmayı başardık. Şimdi Gta San Andreas Mobile'e tam gaz devam ediyoruz. Daha fazla Gta San Andreas Mobile videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyerekten bu bölümde sevgili arkadaşlar bu bir bonus bölümdür öncelikle. Çünkü oyunun son görevini oynayabilmeniz için, son göreve girebilmeniz için belli sayıda çete bölgesi almanız gerekiyor. Ben yayında zaten çete savaşı yapmıştım. Çete savaşı yayını yapmıştım. Ondan dolayı dedim bari bir de üstüne YouTube'a video yapayım. Sonuçta ben çete savaşlarını çok seviyorum. Yaparken aşırı derecede keyif alıyorum. Ondan dolayı dedim final öncesi bir de üstüne çete savaşı videosu patlatayım. Ondan sonra pazar günü de. Yani bugün cuma zaten klasik kanal düzeni. Cuma ve pazar günleri Gta San Andreas Mobile'ın ana hikaye videoları geliyor. Dedim bari cuma günü şey yapalım. Bugün çete savaşı yapalım. Pazar günü zaten finali yaparız dedim ve şu anda ilk bölgeyi ele geçirdik bile sevgili arkadaşlar. Böyle ele geçirmemiz gereken birkaç tane bölge var. Yeterli bölgeye eriştiğimizde Sweet bizi arayacak ve Smoke'u bulduk falan demesiyle beraber biz de final görevini açmış olacağız ve sıradaki bölümde de final bölümü gerçekleşecek ve Gta San Andreas Mobile ana hikaye serisi sizlerle beraber bitiriyor olacağız. Bu arada arkadaşlar haritaya dikkatli bir şekilde bakmanızı fazlasıyla istiyorum. Bakın gördüğünüz gibi. Bu normalde ballaları klasik mor rengi ama ben gördüğünüz gibi etrafı mosmor yaptım. Bu özel bir glitch arkadaşlar. Bu glitch'i Türkiye'de yapmayı sadece ve sadece ben biliyorum. Ondan dolayı benim için ekstra değerli ve benim ciddi anlamda bir renk takıntım olmasından ötürü birazcık Gta San Andreas Mobile oynayıp çete bölgelerini glitch yardımıyla ekstradan güçlendirdim. Ekstra açık mor falan yaptım. Böylece harita daha da güzel görünecek. Eğer siz de nasıl yapıldığını merak ediyor ve öğrenmek istiyorsanız kartlar kısmına o videoyu kesinlikle ve kesinlikle bırakacağım. Yayında gösterip anlatmıştım ama isterseniz videosunu da izleyebilirsiniz. Siz de bizzat yapabilirsiniz arkadaşlar. Hatta bu glitch sayesinde ekstra özel yeni çete bölgelerine falan da erişebiliyorsunuz. Onun da videoları zaten mevcut Gta San Andreas bilinmeyenler serimizde. Kartlar kısmına zaten oynatma listesini direkt olarak sizler için bırakacağım. Orada isterseniz izleyip takip edebilirsiniz.
Diyerekten yavaştan tekrardan ikinci çete savaşımıza geçtik. Şu bölgeyi bir alalım. Bölgeyi aldıktan sonra bu arada kaç bölge ihtiyacımız olduğunu da bir göstereceğim ve kaç bölgemiz olduğunu da göstereceğim aynı zamanda. Ay harita çok güzel olacak gerçekten. Fazlasıyla güzel olacak. Heyecanlıyım yani şu anda. Neden heyecanlanıyorum bilmiyorum ama çete savaşı ne zaman yapsam beni fazlasıyla heyecanlandırıyor. Acayip keyif alıyorum ben çete savaşı yaparken. Bu arada umarım direkt arkamdan spawn olurlar da. Evet güzel. Ben bir taktik yapıyorum arkadaşlar böyle sürekli. Eğer tek bir yönden arkaya dönüp bir şekilde bu şekilde bakarsanız, eğer arkanızda ekstra bir sokak vesaire bir şey yoksa direkt olarak tek bir yönden geliyor düşman çete. Bu sayede çok rahat bir şekilde halledebiliyorsunuz. Bu arada mobilde şöyle bir özellik varmış. Minigun otomatik nişan alıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi minigunla aşırı rahat bir şekilde gördüğünüz gibi ballaların içinden geçiyoruz. Bu da en azından videonun bir tık daha kısa sürmesini sağlayacak. Şuradan aracımıza binelim. Bir sonraki bölgeye geçelim hemen. Oha bu arada. Oha ne? Of, neredeyse var ya gidiyorduk ha. Neredeyse kamyon yanımızda patlayacaktı. Aracın içindeyken bum olacaktık ve gidecektik. Neyse ki öyle bir şey olmadı. Neyse devam ediyoruz abi sıradaki bölge şimdi. Bir de bu açık renkli bölgelerde falan düşman daha güçlü oluyor bir. İkincisi daha fazla çete elemanı spawn oluyor. Spawn olma ihtimalini arttırıyor. Yani buralardan geçerken %100 bir şekilde çete elemanı görüyorsunuz. Her şekilde bir çete grubu görüyorsunuz yani. Ama böyle açık renk olmayınca bazen denk gelmeyebiliyor arkadaşlar. Bir de zaten ele geçirdiğimizde de hani soluk gözüküyor ya. Ben öyle soluk renkleri falan sevmiyorum zaten. Ondan dolayı ekstradan uğraştım zaten. Güzel, direkt arkamızda spawn olmaları. Çok güzel. Ben minigun'la devam edeceğim bu arada. Minigun'la devam edeyim ki hem uzun sürmesin. Lan sinir etti ezik ballalılar ya. Eziksiniz oğlum siz, ezik. Benim elimde minigun var. Size hayırdır yani. Size hayırdır paşam. Siz koskoca Carl Johnson'a kafa tutabileceğinizi mi düşünüyorsunuz gerçekten? Yanlış düşündünüz. Bir de elimde minigun var yani. Bir de minigunla eğilebiliyor olsaydı var ya öf. Hayırdır? <laughs> Oğlum çok iyi lan. Direkt bildiğin minigunla otomatik nişan alıyorsun ve tek atıyorsun. Mükemmel bir şey ya. Hani mermi de kaçırmıyorsun falan, mermi israfı olmuyor neredeyse hiç. Çok iyi. Bayağı iyi. Bakar mısınız şuna abi? Ölmeniz imkansız ya. Ölmeniz resmen imkansız. Bu arada kendi aracımızı da patlattık. Ha problem mi? Hayır değil. Öldürürüm bir iki tane polis vesaire. Ya da en kötü birilerini falan al aşağı ederiz yani. Gidin lan buradan. Bu arada 3 yıldız oldu. Birazcık dikkatli olmamız gerekiyor. Ya neyse ki şöyle bir güzellik var mobilde. Çete savaşına girdiğiniz anda abi otomatik olarak polislerden kurtuluyorsunuz. Bu arada yanımdaki bölgeye direkt saldırmayayım ki. Çete savaşı vesaire olduğunda glitch kullanıp o bölgeyi de mosmor yapabileyim.
Umarım Balla spawn olur. Ne olur Balla spawn olsun, vakit kaybetmeyelim. Oh çok güzel. Harika, süper. Şuradan direkt halledelim. Bakın izleyin şimdi polisler gidecek. 2 ve 3 gördüğünüz gibi. Mobilde böyle olmuyor ama polisler yine sizi rahat bırakıyor. Mobilde böyle oluyor sadece. Konsol ve PlayStation'da. Konsol ve PlayStation bu arada evet. Konsol ve PC versiyonunda maalesef böyle olmuyor ama en azından polisler sizi rahat bırakıyor. Yani en azından çete savaşı bitene kadar. En azından öyle bir güzelliği var. Hiç yoktan iyidir. Bu arada açık renkli olduğunda bölgeler düşman çok daha güçlü oluyor. Mesela örnek göstereyim. Mesela burada normalde bakın sağ tarafta Playa del Sevilla tarafı. Normal orada çete savaşı başlattığınızda adamlar size ilk round sopa ve tabancalarla falan saldırıyor. Hatta sopayla saldırıyorlar direkt. İkinci dalgada tabancaya geçiyorlar falan. Hani ama böyle açık renk olduğunda direkt olarak 3. roundda yani son dalgada direkt full AK ile falan saldırıyorlar size. Şu anda olduğu ikinci dalgada SMG AK karışımı oluyor. Üçüncü dalgada da son dalgada yani direkt olarak AK ile saldırıyorlar. Yani bayağı tehlikeli oluyorlar. Yani hem haritada daha iyi gözüküyor hem çete savaşları daha böyle kızışmalı oluyor. Daha böyle sıcak çatışmalı oluyor. Tehlikeli oluyor. Güzel oluyor. Tamam, bu sefer M4 dişlerinden geçelim. Düşman zaten bir tık uzak. Bir de dağınık. Çok fazla minigun mermisi harcamak istemiyorum. Yani kullanırım çünkü her şekilde. Final görevinde falan en kötü. Evet, polislerden de kurtulduk. Süper oldu gerçekten. Kaç tane bölge ihtiyacımız var bu arada? Hemen ona da bakayım. Gangs kısmından şu an 12 tane bölgemiz var. Daha da devam edeceğiz. Merak etmeyin arkadaşlar. Daha video sürecek yani birazcık daha. Şu an 8 dakika oldu. Ben videoyu durdurayım. Playa del Sevilla'ya geldiğimizde ballaları gördüğümde kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben bir şey denemeye karar verdim. Bir düşman çetesi. Balla ya da Vagos fark etmez. Bölgenize saldırdığında eğer ki en az 3 tane adam kalacak şekilde, bir tane geride kalsa sıkıntı yok bu arada. Geride birden fazla adam kalırsa çete savaşını tamamlayamıyorsunuz. Neyse, herhangi bir bölge çekerseniz en az 3 tane olacak şekilde öldürüp tamamladığınızda o çete savaşını, yani sağ çıktığınızda yeni bölge olarak haritaya eklenmesi gerekiyor. Ve oldu arkadaşlar, evet. Gördüğünüz gibi yeni çete bölgemiz hayırlı uğurlu olsun. Burası normalde nerenin? Siz zaten çok iyi biliyorsunuz. Burası normalde Las Aztecas'ın. Ve şu anda itibaren yeni çete bölgemiz oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Yani şu anda aynı zamanda hem de ne yapmış olduk? Çete savaşı yapmadan ekstradan, vakit kaybetmeden yeni bir bölgemiz olmuş oldu. Şu an haritaya bir bakmak istiyorum. Stats kısmından Gang'e tıklıyorum ve 12 tane çete bölgemiz vardı bakın. En son baktığımızda 13 oldu. Yani böyle yaptığınızda yeni çete bölgesi sizin oluyor arkadaşlar. Haberiniz olsun diyerekten. Şimdi çete savaşlarına tam gaz kaldığımız yerden devam ediyoruz abi.
Şimdi ben tekrardan videoyu durduracağım ama. Videoyu durduracağım. Bu sefer de şu Playa del Sevilla tarafını ele geçireceğim. Ondan sonra şuradaki diğer Glen Park bölgesine geçeceğiz. Orada bir koridor oluştururuz. Böyle tam bir yeşil koridor oluştururuz. Güzel olur diyerekten videoyu burada durduruyorum şu anda. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, Playa del Sevilla bölgesine geldik. Gördüğünüz gibi mosmor ya. Haritanın rengi açık ya. O kadar açık ki, hani o kadar güçlüler ki burada şu anda gördüğünüz gibi arkamdan da sıkıyorlar. Bakın 7 kişi. 8, 9. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar, işte bu yüzden açık renk olması. O yüzden bölge hakimiyeti bu kadar fazla etkiliyor. Açık renk olması ya da soluk olması vesaire. Açık renk olduğunda böyle gördüğünüz gibi çok daha güçlü ve çok daha aktif oluyorlar bölgede. Ama tabii ki de ekstradan kalabalık olmuyorlar. Daha güçlü oluyorlar ama çete savaşları sırasında. İlk dalgayı almayı başardık bu arada. Zaten en ufak bir zorlanma belirtisi geçireceğimi sanmıyorum. Öleceğimi hiç düşünmüyorum. Özellikle böyle geniş yollarda gördüğünüz gibi minigun'da tek atıyoruz zaten. Minigun'la yok ediyoruz. Hatta şu tarafa gideyim de daha da rahat halledeyim. Bekleyelim bakalım son dalgayı. Tamamdır. İzleyin arkadaşlar, şimdi kıyma yapacağım onlara. İzleyin şimdi. <laughs> Oğlum çok iyi lan bu mekanik. Keşke PlayStation'da falan da olsa. Mükemmel bir şey lan bu. Yani ben bayıldım. Ben şahsen bayıldım. Hiç can kaybetmeden sadece 200 saniyede bütün bağlıları yok ediyoruz abi. Mükemmel bir şey gerçekten ya. Neyse devam ediyoruz. Şu anda 14 bölgemiz oldu. Gördüğünüz gibi. Vagosların toplam bölge varlığı sayısı 13 iken biz ikinci sıraya yükseldik. Şimdi de Glen Park bölgesine gideceğim. Yine ballıları gördüğümüzde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Glen Park tarafına geldim. Burayı hatırlayanlar vardı zaten. Ya çok iyi bilirler. İlk görevi yaparken bisiklet parkından geçmiştik. Buranın açık dünya görevini falan da yapmıştık. Bu arada ne oluyor abi? Etraf yine patlıyor. Kaosa döndü yine ya. Kaos üstüne kaos. Bu nasıl bir kaos kardeşim? Yuh. Ağır ağır araçlar patladı. Benim arabam yine gitti ya. Benim aracım niye sürekli patlıyor bir şekilde? Yani olayla en alakasız olan araç benim aracım. Ama yine patlayan benim aracım. Neyse şu tarafa gidelim de bu arada. Ballılar tek yönden gelsin. Ama arada bir tık mesafe olsun ki sıkıntı olmasın. Aynen böyle. Çok güzel. Bir de dağılmasalar şöyle ikiye falan. Of. Abi çok iyi yalnız ya. Abi mükemmel bir şey şu ya. Keşke bunu yapmanın bir yolu olsa. PC'de, konsolda. Acayip eğlenceli. Bakar mısınız abi şuna? Bir daha gösteriyorum.
<laughs> Oğlum manyak bir şey bu. Oha. Bir dakika abi, silahımı bırakayım da. Polis ateş etmesin bize boş boşuna. Arkadaşlar galiba çete bölge sayımız 15'e çıktı şu anda. Al işte polis motoru yandı ya. Hay Allah'ım şansıma ya. Ben ne güzel onu alıp diğer bölgeye gidecektim. Aha. Şu arabayı bir alayım. Kanka sen hatta bana gel ya. Yok gelmiyor. Pek gelmesin. Gelmesin çok da problem değil. Ben sıradaki bölgeye gidiyorum. Oyundaki en sevdiğim çete bölgelerinden biri olan ilerideki bölgeyi alacağım şimdi. Çok güzel gözüküyor ya. Aşırı hoşuma gidiyor şu taraf. Tam da bu taraf abi. Direkt bu tarafı da alacağım. Normalde bu tarafı almak gibi bir planım yok ama çok güzel gözüküyor. Ne yapayım? Bir de büyük bir bölge ya. Haritada güzel gözüküyor yeşil olarak. Tamam sen de öl. Allah aşkına beni rahat bırakın ya. Benim uğraşmam gereken koskoca balla çetesi var. Aa yanlış bölge bu arada. Yanlış bölge lan. Bir dakika abi, yanlış bölge. Olmaz. Yanlış bölge. Ben kabul etmiyorum. Bura değil. Oranın gerisindeki bu bölge abi. Sıkıntı mı? Hayır değil tabii ki de. Problem değil ama olsun yani. Olsun. Ben istediğim bölge sağlayacağım. Öyle rastgele bir bölge falan olmaz. Şunları da halledelim. Tamamdır. Şimdi oldu işte. Ya orası daha küçük falan ya. Hani küçük yerler onlarda kalsın. Biz böyle büyük yerlerde varlığımızı sürdürelim. Ağırlığımızı koyalım. Her masada olalım abi. Her yerde olalım. Her sokağın başında bizim çete bölgesi olsun. Bizim adamlar olsun. Çünkü neden olmasın abi? Bu arada burası bir tık tehlikeli. Bir tık ama çok değil. Malum çok ara sokak falan var ya, aniden saldırabilirler. Ama sanki şuradan gitsem, şu tarafa doğru gitsem o sorunu çözebilirim ya. Şöyle bir gidelim birazcık da tamamdır. Bakalım olacak mı? Mükemmel. Süper. Allah'tan şöyle boşluklar falan var da çok rahat bir şekilde yok ediyoruz. Bu sefer ters yönden. Hadi bakalım. Şöyle bir tık daha mesafe olursa. Umarım olur. Harika. Hatta ben şuradaki mermileri falan da alayım. Ne olur ne olmaz. Takıntım var. Gördüğüm her şeyi toplamak gibi bir takıntım var. Küçüklükten gelen alışkanlıklar. Yapacak bir şey yok arkadaşlar, kusura bakmayın. Tamamdır. Bu bölgeyi de tamamladık. Burayı da aldık. Kaç bölgemiz oldu? 15 ya da 16. İkisinden biri. Ben şu an unuttum. O kadar hızlı bölgele geçiriyorum ki sayı saymayı bıraktım resmen. Şu araca binelim de. Bir de bakalım kaç bölgemiz var. Evet 16 olmuş. Yüzde kaç oldu bu arada hakimiyetimiz? %29. 35 olduğunda galiba Sweet bizi arayacak. Şimdi ben tekrardan videoyu durduruyorum. Kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer aşağıdaki minik bölgelerden birine saldırayım dedim. Çünkü burayı aldığımda koridor oluşturmuş olacağım. Göstereceğim zaten şimdi. Hele bir alayım şurayı. Oha, ölüyordum az kalsın. Hakikaten ölüyordum az kalsın yani, şakasız. Korktum gerçekten. Hatta hala ölebilirim. Tamamdır, kurtulduk şimdilik. Şimdilik kurtulduk ölmekten. Ama hala ölebiliriz. Tamam, ben şu polis aracını alayım. Haritada bir göstermek istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurayı da aldığımızda aile bu tarafında falan da bir koridor oluşturmuş olduk. Şimdi yukarıdaki bölgeyi de alacağım ya. Dev tam burası ballalara kalsın falan dedim de vazgeçtim ya. Vazgeçtim abi. Tam koridor olmasını istiyorum çünkü. Tam hakimiyet. Jefferson, Glen Park tarafı, Idlewood tarafı %100 bir şekilde bizim olsun ya. Hem çok güzel durur. <laughs> Orada böyle bir morartı olması benim pek hoşuma gitmeyecek çünkü. Renk takıntısı, yapacak hiçbir şey yok. Madem bir tarafa alıyoruz, tam olarak alalım. Tam olarak bizim olsun abi. Bu arada videoyu durdurayım. Çünkü aynı şeyleri yapıyoruz ya. Gereksiz sıkmak, videoyu da fazladan uzatmak istemiyorum ekstradan. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet dostlar, tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Az kalsın ölüyordum bu arada kaydı başlatacağım diye. Tamamdır, hallettik abi. Burayı da aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Şu anda 17 olmuş olması lazım. Bu arada bir şey fark ettim. Hani ben Glitch'te az önce yeni bir çete bölgesi yaptım ya. Las Aztecas'ların bir tane bölgesini de artık Grove'lar spawn olacak ya. Yeni bir çete bölgesi dahil ettiğinizde arkadaşlar yüzdelik ona göre gerçekleştiğinden dolayı normal şartlarda benim bölge hakimiyetim yüzde kaç olması gerekiyor? %33.33 değil de 35 olması gerekiyor. 18 olduğunda çünkü bitmesi gerekiyor normal şartlarda. Fakat ben yeni bir bölge oluşturduğum için, oraya yeni bölge şey yaptığım için yüzdeliğe dahil oldu. Ondan dolayı şimdi bir bölge daha ele geçirmem gerekiyor sanırım. Bu arada çete savaşı var. Evet. Hastane tarafını acaba çete bölgesi haline getirsem mi? Ya da ben şey mi yapsam, beklesem mi ya? Kararsız kaldım şu anda. Hadi hastaneyi de çete bölgesi haline getirmeye çalışalım. Ama bunun için yeni ekstradan bir araca ihtiyacım olacak. Neyse, ben videoyu durdurayım arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edeceğiz yine. Evet arkadaşlar, tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda 18 tane bölgemiz var. Bakalım şu an hastane tarafına geldim. Bakın burada bir beyazlık var. Bakalım çete bölgesi haline gelecek mi, becerebilecek miyim? Hadi bakalım. Deneyelim bakalım olacak mı? Hadi abi. Bir tane daha balla var yanımda. Evet, oldu arkadaşlar. Haritaya bakın. Direkt olarak beyazın yeşil olduğunu göreceksiniz. Evet, artık burası da ekstradan bizim çete bölgemiz haline geldi. Haritadan da göstereyim şöyle. Bakın an itibariyle 19 tane çete bölgemiz oldu. %34.55 oldu bu arada hakimiyet oranımız. Normalde daha yüksek olması gerekiyor dediğim gibi. Ama böyle orana göre olduğundan dolayı ne kadar fazla çete bölgesi eklersem o kadar fazla böyle etkileneceğinden dolayı bakalım Sweet bizi arayacak mı bu arada şu anda? Polis olduğu için şu anda henüz bir arama gerçekleşmeyecek. Videoyu ben tekrardan durduracağım. Polisten kurtulayım. Birazcık bekleyeceğim. Devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, bir bölge daha ele geçirip şu anda toplam bölge sayımız 20'ye çıktı ve Sweet bizi direkt olarak aradı arkadaşlar. En az %35 hakimiyet gerekiyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk. Şimdi Sweet'in telefonunda cevaplayacağız. Bakalım neler diyecek bize. Evet. Smoke'u buldun mu? Bala Vagosları darladıktan sonra bir şeyler öğrenmeye başladık. Ya Los Flores'ta ya da East Los Santos'ta. Tamamdır, seni alacağım ve Smoke'a baskın yapmaya gideceğiz demesiyle birlikte sevgili arkadaşlar, ben bu bölümü burada direkt olarak sonlandırıyorum. Zaten 20 dakika oldu video neredeyse. Videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Haritayı da size şu şekilde göstermek istiyorum. Gerçekten harika görünüyor. Mükemmel görünüyor. Şuradaki mor birazcık bozacak ama yapacak bir şey yok diyerekten haritamız bu şekilde arkadaşlar. Ekstradan iki tane de çete bölgemiz mevcut. Bir daha çete savaşı olsaydı aşağıda burayı alacaktım ama buraları komple aldığımız için zaten mümkün değil o diyerekten. Sevgili arkadaşlar, umarım izlerken keyif almışsınızdır diyerekten sıradaki bölüm final bölüm olacak. Pazar gününü iple çekeceğinizi umuyorum diyerekten izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlerken keyif aldıysanız ve destek olmak istiyorsanız bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımızın oynatma listesinden de başka oyun serilerimizden ve çeklerimizden haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.